Merhaba çocuklar, UGi TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle toplama işlemi ile ilgili genel soru çözümüne devam edeceğiz. İki sepetten birinde 164, diğerinde 191 çiçek vardır. Bu iki sepette toplamda tahmini kaç çiçek vardır? Bize tahmini çiçek sayısını sorduğuna göre sayılarımızı yuvarlayarak bulacağız. 164 sayısını yazalım. 164 sayısı birler basamağındaki sayı 5'ten küçük olduğuna göre kendi onluğunda kalacak. Yani 160'ı yuvarlıyorum. Diğer çiçek sayısı 191. Bunu da yuvarlıyorum. Birler basamağındaki sayı 1 olduğuna göre kendi onluğunda kalıyor. Yani 190. Topluyorum. 0, 0 daha 0, 6, 9 daha 15, 15'in 5'i elde var 1, 1, 1 daha 2, 1 de elde 3. Tahmini çiçek sayısı 350'ymiş. Yukarıdaki toplama işleminin tahmini sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Yine bize tahmini sonuç demiş. Verilen sayıları yuvarlayarak tahmini sonucumuza ulaşacağız. 188 sayısı birler basamağındaki sayı 5'ten büyük olduğuna göre 190'a yuvarlıyorum. 275 sayısı kendinden sonra gelen onluğa 280'e yuvarlıyorum. Ve topluyorum. 0, 0 daha 0, 9, 8 daha 17, 17'nin 7'si elde var 1. 1, 2 daha 3, 1 de elde 4. Tahmini sonuç 470 imiş. Yukarıdaki toplama işleminde verilmeyen toplanan kaçtır? Evet, bir toplama işleminde toplananlardan biri verilmediyse toplamdan toplananı çıkartarak verilmeyen toplanana ulaşırız. 641'den 245'i çıkartıyorum ve verilmeyen toplanana ulaşacağım. 1'den 5 çıkmaz, komşuya gider bir onluk alırım. Burası 3, burası 11 oldu. 11'den 5 çıktı. 6. 3'ten 4 çıkmaz, komşuya gider bir onluk alırım. Burası 5, burası 13 oldu. 13'ten 4 çıktı, 9 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Verilmeyen toplanan 396'ymış. Aşağıda en yakın onluğa yuvarlanarak toplama işlemleri yapılmıştır. Hangisinin tahmini sonucu yanlıştır? İşlemlerimizi tek tek inceleyelim. Yanlış olanın sonucu bulalım. 205 sayısını en yakın onluğa yuvarlıyorum. 210.
215 sayısını en yakın onluğa yuvarlıyorum. 220. Şimdi topluyorum. 0, 0 daha 0, 1, 2 daha 3, 2, 2 daha 4. Tahmini sonuç 430 olmalı. A seçeneği doğru olarak verilmiş. B seçeneğine bakıyorum. 308 sayısını yuvarlıyorum. 310. 333 sayısı 330'a yuvarlıyorum. Sonucuna bakıyorum. 0, 1, 3 daha 4, 3, 3 daha 6. Evet, B seçeneğindeki tahmini sonuç 640. C seçeneğine bakıyorum. 404 sayısı 400'e yuvarlıyoruz. 505 sayısı 510'a yuvarlıyoruz. Evet, topluyorum. 0, 0 daha 0, 0, 1 daha 1, 4, 5 daha 9. Tahmini sonuç 910 olmalı ama C seçeneğinde 900 verildiği için yanlış. C seçeneğini işaretliyorum. Yukarıdaki toplama işleminde verilmeyen daire ve üçgen rakamlarının toplamı kaçtır? Verilmeyen rakamlarımız var. Şimdi öncelikle onları bulalım. Daire ile 3'ü topladığımda 8 olacak. Verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan toplananı çıkartabiliriz. Yani 8'den 3'ü çıkartarak daire yerine gelecek olan sayıyı buluruz. 8'den 3 çıktı 5. Evet, daire yerine 5 yazacağız. Şimdi kontrol edelim. 5, 3 daha 8, 6, 4 daha 10, 10'un sıfırı elde var 1. 5, 1 daha 6, 1 de elde 7. Evet, üçgen yerine ise 7 gelecekmiş. Biz de daire ve üçgen rakamların toplamını sormuş. Daire yerine 5 yazmıştık. Üçgen yerine ise 7. 5 ile 7'yi toplayarak verilmeyen rakamların toplamını bulacağız. 5, 7 daha 12. C seçeneği.